Should I take one more step? Should I wait and regret?
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik oyunu oynuyoruz. Evet, bu yanımdaki kişiyi tanımıyorum.
Dive into the light.
Yani boş server bulmaya çalıştım da bulamadım. En fazla bunu buldum, bir kişilik. Next, hadi hadi, bunları geçmek yok mu? Ya. <laughs>
Teacher
Tamam Bacon, anladık ya, alt üstü eskiden ben sendin ya. Benim yerimi aldın diye bu kadar şey yapman gerekiyor mu? 5 TL çok fazla. Evet, ilk başta buradan başlıyoruz. Ben bu soruyu anladım. <laughs> Tabii ki de kaç eder söyleyeyim mi? Tabii ki de 48 eder. <laughs> İyi dakika, buradaki bütün hepsini deneyebiliyorsun. Niye skip diye bir şey koymuşlar ki? 9 mu? <laughs> Bu neydi şimdi be? Yine 9. Aynı soru değil mi lan bu? Yoksa ben mi yanlış gördüm? 10. Bunlar kolay. Lan. Ha, 5 mi? Tabii ki de 9 11 eder. Bu arada 11 eder.
Breathing in, hold my breath, take a dive, dive into the light.
1 eder.
Because I believe in something more,
9 eder. Ve buraya kolaylıkla bitirdim.
Teacher Musi.
Ya bunun sorusu neydi? Ha, her zaman değişiyor. Şimdi anladım. Her zaman değişiyor. 3 mü kalır? No. 2 mi kalır? Benim matematik 0 olduğu için 2 yapıyorum. Şaka şaka, o kadar da kötü değil ya. Ben sizi eğlendirmek için böyle yapıyorum. Eşittir 1. Ha, bazılarını da bileceğim. Eşittir 1. Aynı soru değil mi?
Hem eşittir 7. Aa, dünyanın en zor sorusu geldi. Çok zordu arkadaşlar. Bu ne? Çark çeviriyorum. Bir iksir geldi. Eşittir 7.
Nope.
8. Kaç? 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 Tabii ki de 12. 12 değil bu arada. Haberiniz olsun.
Nope.
Eşittir 8.
Nope.
9.
Nope.
Bu arada doğru cevap 8. Biz kafamızı kırarak mı geçiyoruz? Doğru cevap acaba hangisi?
Nope.
Evet, yine iksir çıktı.
Ya arkadaşlar ben acaba şey mi yapsaydım ya? Bugünlük videoyu burada bitireyim çünkü çok uzun yapmak istemiyorum. Eşittir 15 tabii ki de. Şaka yapıyorum arkadaşlar, 11 değil.
Nope.
Tabii ki de 8.
Nope.
Tam doğruyu söylüyorum, eşittir 9. Bu arada bunu da bitirelim, videoyu kapatacağım. Bu arada yeni intro koyabilmiş miyim bilmiyorum. Yeni intro koyabilmiş miyim hiç bilmiyorum. 9.
Nope.
Ve biraz arada şakalar da olacak demiştim.
Nope.
Sizi kandırma tekniğim. <laughs> Normalde matematik 0.
Nope.
Şaka şaka. Her neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ben bu oyuna biraz kasılıp gelirim herhalde. Her neyse. Allah yanlış. Heh. Görüşmek üzere. Bye bye. Kapanmadı değil mi? Kapanmadı değil mi?